Parti'nin aday adayı oluyor. Umuyorum ki inşallah bize iyi bir sıraları verirler. Tabi vermeseler de parti bizimki. AK Parti'nin biz her zaman arkasındayız. Sevgili Akçadağlılar, sevgili basın mensupları, ben tek şey söylüyorum. Rabbim eğer bana nasip, şöyle nasip etsin. Ben biri aç yatar da ben de vekil olursam Rabbim bana nasip edecekse nasip etmesin. Bilip de bir aileyi soğukta yatırırsam Rabbim bana nasip etmesin. Biz böyle çıktık. Vallahi billahi tillahi Allah şahit olsun ki biz iyi niyette çıktık. Kapı, mecliste kapı vardır odaya girme. Ama burada söylüyorum, basın mensupları da burada. Kapı yok bizde. Olmayacak.
Deme kardeş, bende diye.
Allah hepinizden razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum.